Arkadaşlar oyun çöktü daha demin. O yüzden yapamadım. Şarkımıza bugün tepki çekiyoruz. 58 görüntülenme güzel.
Hey. Hey.
Yuh. Şarkı yapmışız, 9 yorum gelmiş. Bu yüzden aslında bizim için güzel bir şey.
Hey.
Başladım.
Hey. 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 YouTube'a giriyorlar. İki video atıp hemen kanallarından çıkıyorlar. Orhan Tuncer.
Bir. Benim arkadaşım böyle bir şey yaptı diye yapmadım. Ha, yani sordum ben böyle böyle yapan var mı falan deyip bu böyle yaptım. Kanallarından hemen çıkmıyorlar. 2-3 video atıyorlar, çıkıyorlar derken yani bırakıyorlar, daha video atmıyorlar. Hadi devam.
Sen de kutuyu açacaksan aç kutuyu. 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 Belki aksesuar çıkacak. Nereden, neden sanıyorsun ki Orhan Tuncer?
Takılmayı gördünüz mü? Arkadaşlar ben o zaman kutuya basacağımı sanıyordum. O yüzden nasıl diyeyim? Ya of diyemem. O yüzden böyle bir diss atmıştım ona. Şarkı çok kötü, o yüzden diss bile diyemiyorum. Nasıl diyeyim onu? Arkadaşlar orada kutuyu açmıyor. Kayıt yapmış, resim yapmış. Yani böyle. Devam.
YouTube'a başlayıp 3-4 video atıp hemen bırakıyorlar ama biz öyle bir şey yapmıyoruz.
Aslında orada Rus, Rus, Rus diye bir şey yoktu. Şarkı kısa olmasın diye yaptım.
Çekmeciye yalan hepsi kurgu, Covid-19 içiyorum deyip içeceğin üstüne Covid-19 yazmış. Kağıtla. Kurgu.
Bu arada o gerçek bir şey arkadaşlar. Adam cidden öyle bir şey yapıyor. Yani Çinlilerden aldığı şey nasıl diyeyim, almamış. Kendi yapmış. Kahve. Çekim yalan arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Siz zaten inanmazsınız.
Go. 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 Biz kurgu yapmayız, biz fikir buluruz, cinli minli yerlere giriyorum diye deyip girmeleri hepsi kurgu.
Gu.
Go.
Gu.
Go. Go.
Hepsi kurgu.
Kurgu. Hey.
Burada bağırmamın sebebi gaza geldim.
Hey. Hey. Alıp hemen. Orhan Tunçer sen de kutuyu
Arkadaşlar arkadan da şeye bakarak, şarkı yap yazısına bakarak benim yazımı öğrenebilirsiniz, görebilirsiniz. O kadar iğrenç ki.
açacaksan aç kutuyu.
A E.
U, U, U. U, U. Hey. Hey. Hepsi kurgu. Covid-19
Burada şarkı daha çok uzun olsun diye yaptığım şey. Burada şarkıyı iki kez söylüyorum ve ondan sonrasında ise nasıl anlatayım ki? Hadi geçelim.
diyorum diye içeceğin üstüne Covid-19 yazmış. Mış. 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 Başlayıp 3-4 video atıp hemen kanallarını bırakıyorlar ama biz öyle bir şey yapmıyoruz. Rus. Rus. Hey. Hey. Hey.
Arkadaki şarkı beni gaza getiriyor. Yani arkadaşlar arkadaki şarkıyı bulmam o kadar da zor olmadı hiç ama yani gene de zor.
Hey.
Bir tane çocuk da bu şarkıyla yapmış. Sesi gelmiyor çocuğun.
Hey. Kurgu.
Baktım.
Kurgu. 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 Gu. Gu. Kurgu. Giriyorum deyip girmeleri hepsi kurgu. Hı. Hey. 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 YouTube'a giriyorum deyip iki video atıp hemen kanallarından çıkıyorlar. Orhan Tuncer sen de kutuyu açacaksan aç kutuyu. Yu. Yu. Belki kutu açacak. Neden seviniyorsun?
Abi burada dediğim gibi inanıyordum onun kutuyu açacağına ama kutuyu açmıyor. Aboneydim, abonelikten çıktım.
Orhan Tuncer YouTube'a başlayıp 3-4 video atıp hemen bırakıyorlar ama biz öyle bir şey yapmıyoruz. Rus. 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 Çekim iki yalan hepsi kurgu. Covid-19 içiyorum deyip içeceğin üstüne Covid-19 yazmış.
Burada tekrar tekrar oluyor.
Tekrar tekrar olduğu için arkadaşlar biraz ilerletiyorum. Şöyle 3 dakika 49'a gelelim.
Biraz da arkadaşımdan ve ablamdan yardım aldım. Maalesef arkadaşlar yapacağım bir şey yok. Ben sizin için bunları yapıyorum. Siz de lütfen buna güzel bir like abanması yaparsanız. Neyse arkadaşlar, bu YouTuber'ların hepsi çok güzel. Görüşmek üzere. Bay bay. İnşallah şarkımızı
Orhan Tunçer'i sevmiyorum. Abi adam kutuyu herkesi kandırıyor. Like'ları bastırıyor ve hiçbir şekilde kutuyu açmıyor.
beğenmişsinizdir. Görüşürüz.
Arkadaşlar o zaman biz de şöyle bir ilk kuş videomuzu açalım bakalım. İlk kuş videomuzu ne yapmış?
Bu tatlılığına bak ya. Ne hadi böyle.
Kuş videosu değilmiş lan bu. Şimdi ilk kuş videosuna gelelim. Kuş videosu geride. Bakın. Bu vlog çekiyordum.
Bu video tam tamına 5 dakika çok mutlu oldum şöyle.
Dur ilk şey yaptım. Burada da vlog çekiyorum. Bakın ilk kuş videom 29 izlenmiş.
İşte kendime.
6 like.
Arkadaşlar bu şu anda gösterdiğim kız, şu
Arkadaşlar neden bu ilk kuş videosuna like attınız?
anda da gösterdiğim erkek. Yani bu
Ama atın ba. Bu videoda bir 5 like atın.
kız, bu erkek, güzel kuşlar. Bakın şu ben de 2021'den kadar var. Bu da 2021'den kadar var. İşte gaga dersleri falan var.
Evet arkadaşlar gelin.
Şimdi
Hadi. Şimdi.
demişiz. Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda manyak ve psikopat bir videoyla yine karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar sizi bilgilendirme için bir video açtım.
Bilgilendirmekse biz de videonun sonuna gelelim. Ama bayağı güzel izleniyoruz. Hadi biz de videonun sonuna gelelim. Woo! Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.